Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Din-i mübin İslam'ımız ila yevmil kıyam payidar eyle ya Rabbi.
Amin.
Tarikat-ı aliyemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Bu manevi yolda devam, sebat, istikamet nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi buraya davet eden sensin ve meşayihimizin himmetiyle geldik. Ya Rabbi bizi buradan boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi bu manevi yolda yürümesini becerenlerden eyle ya Rabbi. Amerika ve avanilerini ya Rabbi mahvu perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Beni İsrail'i o çölleri ona mezar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Hamas'a yardım eyle ya Rabbi. Ya Filistin'e yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizi yardımsız bırakma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bu nefsin elinden ve şeytanın elinden hepimizi kurtar ya Rabbi.
Amin.
Kadınımızla, erkeğimizle, medreselerimizi, mukaddesatımızı muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi vatanlarımızı muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
İslam alemini muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Kafirlerin ya Rabbi tasallutünden kurtar ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi insanlar, bu Müslümanlar düştüler kafirlerin modalarına ya Rabbi. Bu büyük beladan kurtar bizi ya Rabbi.
Amin.
İslam topraklarında İslami ya Rabbi hükümlerle mahkum olmamızı nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı hakkını hatırına kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hastalarımız var, şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Dertli olanlarımız var, dertlerini izale eyle ya Rabbi. Ya Rabbi borçlu olanlarımız var, sühuletle ödemeye muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu kardeşlerimin özellikle buraya ya Rabbi senin rızan için geldik. Ya Rabbi ne hayırlı istekleri varsa hepsinin kalpleri sana malumdur. Hayırlı isteklerini ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Bu manevi yolu bize nasip eyledin. Yürümesini de becert ya Rabbi. Neslimizin de ya Rabbi bu manevi yoldan hissedar olmasını nasip eyle ya Rabbi. Neslimizden ya Rabbi isyan edecek bir nesil türetme ya Rabbi.
Ya Rabbi, ahirete irtihal etmiş olan bütün müminlerin, şehitlerimizin, ihvanlarımızın, akrabalarımızın, annemizin, babamızın, kardeşlerimizin, bizleri yetiştiren muhterem hocalarımızın, üzerinde hakkı bulunan ve emeği geçen zevat-ı ruhlarına, hasreten Sultanımız, makam âli, mekan cennet, Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri Ya Rabbi, ruhunu hediye eyledik. Şu anda vasıl eyle Ya Rabbi.
Amin.
Hepinin şefaatlerine nail eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ve Ya Rabbi şu andaki Şeyhimiz Hasan Efendi'ye de tam şifa ihsan eyle.
Amin.
Başımızdan eksik etme.
Amin.
Onun tahtiyede seyri sülûk itmama bizleri muvaffak eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi tarikat-ı aliyemizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Tefrikaya, Müsaade etme ya Rabbi. Sen her şeye kadirsin. Bu şekilde olanlara da sen ya Rabbi hidayet nasip eyle. Sen hepimizi birlik ve beraberlik istikamet üzere bulunmayı nasip ve müyesser eyle. Medreselerimizi Sultanımız Makam-ı Ali Mekan Cennet Efendi Hazretlerimizin bize bıraktığı en büyük miras medreselerimiz, kız medreselerimiz, erkek medreselerimiz muhafaza eyle ya Rabbi. Üstadımın çizdiği yolda o şekilde o minval üzere devamını nasip ve müyesser eyle.
İslah eyle, aziz eyle ya Rabbi. Ehli Kudüs'ü hak eyle. Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Gazze'deki Müslümanlara imdad eyle ya Rabbi. Ya görünmez ordunla ya Rabbi bu İsrail'i Amerika'yı havanesi tarumar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onlara ya Rabbi rüzgarını gönder ya Rabbi. At kavmin alametinde bu rüzgarını gönder ya Rabbi. Ya Rahman Rahim ya Rabbi kalplerimizi mutmain eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ehli Kudüs'ü hak ile ihsan eyle ya Rabbi. Vereceği nimetleri sayılını kullanmaya bizi muvaffak eyle. Ziyaretlerimizi kabul eyle. Meşayihimizden razı ve memnun eyle. Kusurlarımızı affeyle. Büyüklerimiz orada nasıl yani edeple gelmişse o edeple bizi de müeddep eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı, çoluk çocuğumuzu, zürriyetimizi bu yolda daim eyle.
Toprak altında kalmış, asılları nesilleri kesilmiş, bize de bir Fatiha okuyan yok mu diye bekleyenlerin ruhlarına, Efendi Hazretlerimizin mübarek ruhu şerifine, Hasan Efendi Hazretlerimizin ruhaniyetine ve şu an kabri şerifi başında bulunduğumuz Seyyid Emir Hülal Hazretlerinin ruhu şerifine hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi. Kendisini bizlerden haberdar eyle ya Rabbi. Şefaatine cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Allah'ım dünyada dostlarla tanıdık, ahirette cümlemizi mahrum etme ya Rabbi. Ya Rabbi dostunun kabri şerifi başında ellerimizi sana açtık. Gidecek başka kapımız yok. Lütfen keremen bizi boş geri çevirme ya Rabbi. Buradan gerektiği gibi istifade ederek ülkemize dönmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Şeriat ve tarikat vazifelerimizi bir hakkın yerine getirebilmeyi cümlemize muvaffak eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, borçlarına eda, dertli kullarına devalar ihsan eyle ya Rabbi. Maddi ve manevi bütün rahatsızlıklarımızı izale eyle ya Rabbi. Verdiğin şifayı yerli yerinde kullanabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım Efendi Hazretlerimizin duasıyla bizlere Kur'an'ı bir düzen nasip eyle ya Rabbi. Kur'an'ı bir düzen nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Kur'an'ı bir düzen nasip eyle. O düzenin kurulmasına bizleri de vesile eyle. O düzenin kurulduğunu görmeden canımızı alma ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, ümmeti Muhammed içerisinde ya Rabbi bize dua ısmarlayanlar, dua tevdi edenler var. Kimin gönlünde ne hayırlı murat var en iyi sen biliyorsun. Cümlemize hayırlı muratlarımızı ikram eyle ya Rabbi. Hayırsız olanları hayra tebdil eyle ya Rabbi. Allah'ım kimin ne sıkıntısı var en iyi sen biliyorsun. Hepimizden hal ve asan eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, mel'un lanetlenmiş kavim olan Yahudiler, onlara yardım eden Amerika'sı, İngiltere'si, Japonya'sı kim var ise ellerindeki bütün gücü, imkanı İslam ordusuna tebdil eyle ya Rabbi. Her birerlerini kahru perişan eyle ya Rabbi. Bir avuç Gazze'deki Müslüman, 2 milyar Müslümanın şerefini, namusunu, izzetini ayakta tutmaya çalışıyorlar. Ya Rabbi onları görünür görünmez ordularınla destekle ya Rabbi. Görünür görünmez ordularınla destekle ya Rabbi. Bizleri de bu gaflet uykusundan uyandır ya Rabbi. Allah'ım Sultanımız, Üstadımız, Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhunu dünyada tanımakla şerefyab olduk. Lütfen ahirette mahrum eyleme ya Rabbi. Hasan Efendi Hazretlerimize sağlık, sıhhat ihsan eyle. Afat-ı semaviye ve ardiyeden kendisini ve cümlemizi muhafaza eyle. Ya Rabbi bizi şeyhimizden, onu meşayihten, cümlemizi Habibi Edibin Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan dünyada da ahirette de ayırt etme ya Rabbi. Korktuklarımızdan emin eyle, umduklarımıza nail eyle. Dünya ahiret rezil olmaktan her birerlerimizi muhafaza eyle. Allah'ım Sultanımız, Üstadımız, Efendi Hazretlerimiz böyle mübarek ortamlarda, türbelerde ellerini açıp sizden neleri, senden neleri istediyse biz de aynı şeyleri istiyoruz. Cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Nelerden sana sığındıysa aynı şeylerden sana sığınıyoruz. Hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin.
Allahümme ya Alim ya Halim ya Ali ya Azim. La ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyake fa'fu anna ve afina ve teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme ec'alna Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve sellem ma huve ehluh. Allahümme ec'alna şuyukhana hayral ceza. Hususan şeyhina ve ruhu ruhuna el-Hac Mahmudul Ufi kuddüsürruhu ve ila şeyhina el-Hac Ali Haydar el-Aksavi kuddüsürruhu ve ila ruhi Şah Nakşibendi Hazretlerimizin annesinin ruhu için. Allahümme a'izzil İslam vel müslimin. Allahümme kahhiril keferete vel fecerete vel mülhidin. Allahümme eşgilil zalimine biz zalimin ve ahricna min beynihim salimin. Allahümme eksir lena minel ihvani fid-din ve cealna ala sıratın müstakim. Varzuqna el-ehliyete vel istikamete ve husnel hidmet fid-din vel fenâe vel bekâ'el etemmeyn. Ve nes'elüke Allahümme fid-dâreyni teveffena müslimîne ve elhiqna bis-sâlihin. Ve ahşurna ma'an nebiyyin ve's-sıddîkîn ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihîne birahmetike ya erhamer râhimîn. Subhaneke ya men la yuşgiluhu sem'un an sem'in ve la şanun an şan. Ve ya men la tuğlituhul mesâilu ve ya men la yetederremu bi ilhâhil mulihhin. Eziqna barda afvike ve halâvete rahmetik.
أذقنا برد عفوك وحلاوة رحمتك. أذقنا برد عفوك وحلاوة رحمتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ثبتنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم وجه وجوه قلوبنا إلى جناب عزتك. اللهم ايقظ قلوبنا إلى جمالك وجلالك. اللهم املأ قلوبنا بعشقك ومحبتك ومهابتك ومخافتك. اللهم أسعدنا برضاك ولقائك ومشاهدة جمالك في دار رضوانك في جوار حبيبك بفضلك بجاه حبيبك سيدنا نبينا نبي رحمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم عندك يا الله يا الله يا الله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم رسولا ونبيا.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Acizane fakirane Ya Rabbi okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifleri ve sair sure-i Cemile'yi, Cemileleri ve Ya Rabbi okunan hatemat-ı şerifleri dergâh-ı uluhiyetinden noksanlarıyla beraber lütfunla kabul eyle Ya Rabbi. Hasıl olan ercü mensubat-ı evvelen ve bizzat hulâse-i mevcudat, Sultanül Enbiya, Burhanül Esfiya, Habibi Huda ve Şefii Ruz-i Cezâ bihi Ebu'l Kasım Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin aziz, latif, şerif ruhu tayyiplerine ve cemil peygamberan-ı azam ve Resul-i Feham aleyhisselatü mennan Hazretlerinin ervah-ı tayyibelerine, Âl-i Ezvac-ı Mutahharat, Ashab-ı Kiram, Hulefâ-i Raşidin ve tabi'in, tebi tabi'in, emmi, müçtehidin, meşayihimizin ve hususiyle huzurunda bulunmuş olduğumuz Arif Ketiri Sallallahu aleyhi ve sellem'in ve bu civarda medfun olan ne kadar meşayihimiz varsa Ya Rabbi imanla göçen bu civarlarda imanla göçenlerin cümlesinin ervahına Ya Rabbi bizim de geçmişlerimizin ruhuna ve mağrub ile meşrukla meşruk arasında Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar tahte turab olmuş ne kadar mümin ve müminat varsa cümlesinin ervahına hepsine bağımsız Efendimiz'in ruhlarına hediye eyledik. Sen kabulü vasıl eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi ruhlarını Ya Rabbi şad eyle Ya Rabbi, makamlarını âli eyle Ya Rabbi. Dünyada bunların, bu dostlarının izinden, ahirette de yanlarından ayırma Ya Rabbi. Bunlar nasıl sünnet-i seniyyeyi anlayıp böyle Resulullah'a ittiba ettiler Ya Rabbi. Onların hatırına senden istiyoruz. Bizi sünnet-i seniyye üzerinden bir lahzacık ayırma Ya Rabbi. Şeytan aleyhillâh'ın şerrine düşmekten bizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Nefislerimizin şerrinden bizi muhafaza eyle Ya Rabbi. İnsanların ve cinlerin şerrinden bizi muhafaza eyle Ya Rabbi. Umduklarımızdan nail, korktuklarımızdan emin eyle Ya Rabbi. Bu iyilikleri sen bize yaptın, sen murad eyledin. Buraya kadar geldik Ya Rabbi, bu dostların hürmeti var. Bizi buradan boş çevirme Ya Rabbi.
Buraya kadar gelmiş olan bu kardeşlerimin dertleri, davaları senin rızandır. Ya Rabbi hepimizi rızanı almaya bizi muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bunların hepsinin kalplerini sen yarattın. Sen biliyorsun kimin kalbinde ne hayırlı istek var. Ya Rabbi bu dostlarının hatırına kardeşlerimin isteklerini lütfunla ihsan eyle ya Rabbi. Hepimizi dost doğru yoldan ayırma ya Rabbi. Umduklarımıza nail korktuklarımızdan emin eyle ya Rabbi. Mukaddesatı bize tanıtan, Resulullah'ı tanıtan, Rabbimizi tanıtan sevgili Efendi Hazretlerimiz, onun makamlarını âli eyle ya Rabbi. Bunu bizden razı ve memnun eyle ya Rabbi. Huzurunda bulunmuş olduğumuz ya Rabbi, bu Allah dostunu ya Rabbi, bu dostunun hatırına dualarımızı reddeyleme ya Rabbi. Ya Rabbi sen gafur rahimsin. Paris'te ve dahilde çok düşmanlarımız var. Bizi düşman eline bırakma ya Rabbi. İslam alemini düşman istilasından muhafaza eyle ya Rabbi. Vakıf Filistin'e yardım eyle ya Rabbi. Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi. Hamas'a yardım eyle ya Rabbi. Onları görünür görünmez ordularınla teyit eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Beni İsrail'i alemlere rezil eyle ya Rabbi. Kuvvetlerini zafiyete ya Rabbi, vücutlarını ademe tebdil eyle ya Rabbi. Amerika ve avanilerini ya Rabbi, Ya Rabbi Akdeniz'e onları Firavun'u Kızıl Denizi'ne gömdüğün gibi ya Rabbi bu hainleri ya Rabbi o Akdeniz'e ya Rabbi gark eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi onlar güçlerine güveniyorlar. Biz beceremediğimiz halde sana güveniyoruz. Bizi mağdurundan ve mahcubundan eyleme ya Rabbi. Dualarımızı reddeyleme ya Rabbi. Sahibimiz, malikimiz, Rabbimiz, Halikimiz, vekilimiz sensin. Senden başka gideceğimiz kapı yoktur. Ve dostlarından başka gideceğimiz kapı yoktur. Ya Rabbi bizi mağdurundan eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi nesillerimizi de bu manevi yoldan istidar eyle ya Rabbi. Nesillerimizi de sana kafa tutacak bir nesil yaratma ya Rabbi. Eğer yaratılmışsa ya Rabbi, eğer ilmi ezelinde sen biliyorsun, hain olacaksa ya Rabbi daha bu çağına gelmeden al tarafına ya Rabbi. Sen Gafur Rahim'sin, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi askerimizi, polisimizi, emniyet gücümüzü çok güçlü eyle ya Rabbi. İmanlı, Kur'anlı düşmanlarımıza galip eyle ya Rabbi. Vatanlarımızı bekleyenleri sen de muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi idarecilerimizi İslami ölçüleri baz alarak ya Rabbi öyle kararlar almalarını nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi zalim ve kafirlerin ekmeğine yağ sürmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Vatanlarımızı sen muhafaza eyle ya Rabbi. Mukaddesatımızı sen muhafaza eyle ya Rabbi. Medreselerimizi kadınıyla erkeğiyle sen muhafaza eyle ya Rabbi. Cemaatimizin bekar erkekleri, bekar kızları var. Ya Rabbi sen Gafur Rahim'sin. Hepsine hayırlı yoldan evlenmelerini nasip eyle ya Rabbi. Yanlış yapmaktan sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi isteklerimizi burada getirdik. Türkiye'den de bize ya Rabbi havale edilen istekler vardır. Bu dostlarının hatırına bunları önümüze tutarak, Efendi Hazretlerimizi önümüze tutarak ya Rabbi buraya geldik. Bizi mağdurundan eyleme ya Rabbi. Tekrar geldiğimizde bu ziyaretimizi vesile eyle ya Rabbi. Bu ziyaretimizi rızana vesile eyle ya Rabbi.
Sen Gafur Rahim'sin ya Rabbi. Medreselerimizi kıyamet sabahına kadar Ya Rabbi, mukaddesatımızı kıyamet sabahına kadar Ya Rabbi ilimle, amelle, ihlasla daim eyle ya Rabbi. Dualarımızı Hazreti Habibullah'ın hatırına kabul eyle ya Rabbi.
Hasreten huzurunda bulunduğumuz Ya Rabbi Kusam İbn Abbas radıyallahu anh da Ya Rabbi şu büyük zatın, mübarek zatın Ya Rabbi ruhu şerifine hediye eyleyen vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi şefaat uzmanlarını bizlere nail eyle. Onların bizlere bırakmış olduğu emanetlere sımsıkı sarılmayı nasip eyle. Cümlemizi Resulullah Efendimizin sancağı şerif altında haşr cem eyle. Ondan cennetinle, cemalinle, likai şerifinle mesrur eyle. Dini mübin İslam ilahi bir kıyam payidar eyle. Tarikat aliyemizi muhafaza eyle. Sevgili mürşidimize fevkat tecelliler ihsan eyle. Kanun elinden sülükümüzü itmamı bizlere nasip eyle. Resulullah Efendimizin sünnet-i seniyesini ihyaya malik, raf'i bid'at-ı salik, sivallah bile nalik, sırrı themme vecullah malik eyle. Cümlemizi helalinden muvaffak kılıp haramlardan ve şüphelerden beri eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Hayran Nas.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Acizane okunan Sure-i Celile-i Cemileleri maal kusur ve noksan kabul eyle ya Rabbi. Aşurun sahabe ve bidat Taci-i Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendilerimizin aziz, latif, pak, münevver ruhu şeriflerini hediye eylediysen vasıl eyle ya Rabbi. Ve cemi peygamberan-ı izam ve Resul-i Kiram aleyhim salavat-ı mennan efendilerimizin ervah-ı tayyibelerine ve sair tuluk aliyenin meşayih ve müntesiblerinin ervahına, analarımızdan, babalarımızdan, aba, ecdat, akraba, talikat, komşu ve yanlarımızdan, irtihal ve gadimlerin ervahına hediye eylediysen vasıl eyle ya Rabbi. Hasreten huzurunda bulunduğumuz Ubeydullah Mehtar Kuddise Hazretlerimizin de ruhuna hediye eylediysen vasıl eyle ya Rabbi. Makamını, derecelerini âli eyle ya Rabbi. Şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Onların gittiği yoldan gitmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Başta sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve meşayihimizi Ya Rabbi vesile edinerek, şefaat edinerek sana el açtık. Senden istiyoruz Ya Rabbi. Ya Rabbi acizane fakat halisane yapmış olduğumuz ziyaretlerimizi, yapmış olduğumuz dualarımızı, diğer ibadet ve taatlerimizi Ya Rabbi, bal kusur, Ya Rabbi fazl-ı kereminle kabul eyle Ya Rabbi. Tesiratını halk eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi yaşadığımız sürece Kur'an-ı Kerim'i bizler imam eyle, rehber eyle, önder eyle Ya Rabbi. Ahlakıyla bizleri ahlaklandır. Şahsi hayatımıza, ev hayatımıza, iş hayatımıza Kur'an'a hakim eyle Ya Rabbi.
Öldüğümüzde de Ya Rabbi bizlere şefaatçi eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi okumuş olan Kur'an-ı Kerim hatimleri var. Bizlere mesajla bildirildi. Burada okunan Sure-i Celileler, başta Yasin ve diğer Sure-i Celiler. Ya Rabbi hepsini fetekabbelaha Rabbuha bi kabulü hasen mazhar ve o şekilde makbul eyle Ya Rabbi. Tesiratını halk eyle. Hasıl olan ecr ve mesubatı evvelen bizzat hace-i kainat ila şerefi nebiyyi vesaire enbiya ve mürselin hediyeledik. Şu anda vasıl eyle. Hepimizi şefaatlerine nail eyle Ya Rabbi. Ve alihim ve ashabim ecmain hediyeledik. Şu anda vasıl eyle. Hepimizi şefaatlerine nail eyle Ya Rabbi. Ve ila meşayihina kâffe Ya Rabbi. Haseten şu anda huzurunda bulunduğumuz Derviş Muhammed Mustafa hediyeledik. Şu anda vasıl eyle Ya Rabbi.
Amin.
Hepimizi şefaatlerine nail eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ve diğer bütün meşayihimiz ve sair Turuk Aliye'nin meşayihlerinin, müntesiplerinin ruhlarına Ya Rabbi. Hasreti Efendi babamız El-Hac El-Haydar Efendi Hazretleri Sırrı, Sultanımız Makam-ı Ali, Mekanı Cennet, Fevkat Tecelli Efendi Hazretlerimizin ruhunu şu anda vasıl eyle. Hep şefaatine nail eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi Müstahlef Şeyhimiz Hasan Efendi'nin Ya Rabbi ruhani hediye. Şu anda vasıl eyle. Ona tam şifa ihsan eyle. Başımdan eksik etme Ya Rabbi. Onu da cemaatimizde her türlü fitne fesattan muhafaza eyle Ya Rabbi.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ziyaretlerimizi kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Okunan Yasin-i Şerif ve diğer surecileri ve diğer daha önceden okunanları dergâh hazretinde en güzel şekilde kabul eyle Ya Rabbi. Hasıl olan Cürûnâ-i ve lehum bizzat Hâce-i Kâinat Şefî Ruhsat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mübarek mücella Mustafa Ruhu Pak Tayyibelerine saniyen cemi Peygamberân-i Zam ve Resulü Fiham aleyhim salavatü ve Efendimiz ervah kutselerine cemi ashab-ı kiram zevil ihtiram ervah tayyibelerine silsile-i meşayih ve bilmem müntesiplerine ervahına ve haseten huzurlarında bulunduğumuz Hacı Semerkant Hazretlerinin ruhuna ve diğer Turuk Aliye'nin meşayih ve müntesibin ervahına müştehidin, müfessir, muhaddisin, fukaha, kurat, laffaz ve bilcümle amele-i Kur'an ervahına, analarımızdan, babalarımızdan, akraba talukatımızdan, komşularımızdan, sevdiklerimizden, üstadlarımızdan, ahirete irtihal edenlerin ruhlarına Kâfe ehli iman ervahine ala kadri meratim hediye edik vasile eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Bir cümle hastalarımıza, hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle, dertlerimize deva, borçlarımıza edalar ihsan eyle. Korktuklarımızdan emin, umduklarımızdan nail eyle. Sevdiğin ve razı olduğun yollarda, işlerde muvaffak eyle. Sevmediğin ve razı olmadığın işlerden cümlemizi uzak eyle. Analarımızı, babamızı affedip bizden razı eyle. Bir cümle ehli hukuku bizden razı eyle. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Evladı ahfadımızı hayırlı eyle, dinimizden hadim eyle. Talebe-i ulema kesin zekalar ve istiklal ihsan eyle. Dini mübini ve bütün tarikatımızı muhafaza eyle. Bütün mukaddesatımızı muhafaza eyle. İsrar işlerinden halas eyle ya Rabbi. Düşmanlarımızı kahır perişan eyle. Güç ve kuvvetlerini ademe tebdil eyle ya Rabbi. Manevi ordularınla İslam'ı ve Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Bizim hata ve kusurlarımızı, günahlarımızı affedip dualarımızı en güzel şekilde dergâhında kabul eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahimin. Bütün bu ziyaretlerimiz esnasında yaptığımız hayırlı duaları hepimizi layık eyle. Sığınmış olduğumuz şeylerden de cümlemizi koru eyle. Allahümme inna neselüke min hayri ma se'eleke minhu nebiyyüke Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ne'udhu bike min şerri ma ista'aze minhu nebiyyüke Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve entel müste'anu ve aleykel belâ ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ve huzurunda bulunmuş olduğumuz itikat imamımız İmam Maturidi'nin ervahına ve bütün talebelerine ruhlarına ve burada İmam Merguna'nın ruhuna ve burada yine medfun olan isimleri Muhammed olan bütün ulemanın ervahına, Süleyman ervahına, Ya Rabbi anamıza, babamıza, akrabayı talikatımızdan, dost yaranlarımızdan ahirete itaat eden bir cümle bütün geçmişlerimizin ruhlarına alakalı meratibim hediye lüksen vasıl ya Rabbi. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi bu kulun bizlere itikad meseleleri tetkik etti, kitaplar yazdı. Ehl-i sünnet ve cemaat itikadı üzere olduk ve mektuplarda okuyoruz. Bu görüşlere yazanlara teşekkür, şükür okuyorduk arkadan gıyaben. Şimdi huzurunda Ya Rabbi kendisine teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Kabul eyle Ya Rabbi. Kendisine ulaştır Ya Rabbi. Tarafımızdan memnun ve razı eyle. Onun itikadından zerre kadar bizleri, neslimizi, zürriyetimizi ayırma Ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, onun çizmiş olduğu yola bizleri daim eyle. Onu güzel şekilde itikad mesele anlayıp talebemize anlatmaya bizi muvaffak eyle. Dualarımızı kabul eyle. Ya Erhamer Rahim, bu dostun Ya Rabbi hatırına, Ya Rabbi burada ulemanın hatırına, bunların önünde hatırı Ya Rabbi, Filistin'e yardım eyle Ya Rabbi. Sen imdad eyle Ya Rabbi. Gazze'ye yardım eyle Ya Rabbi. Onların kafire karşı attıkları kurşunları isabet eyle Ya Rabbi. Tam hedefine vurdur Ya Rabbi. Hak ile yeksan eyle kafirleri, tarumar eyle, perişan eyle. Ya Türkiye'de şeriatı tarikata önder eyle Ya Rabbi. Hızlı ve medresemizi koru ve muhafaza eyle. Okuyan okutana yardım eyle. Yardım edenlere yardım eyle Ya Rabbi. Hastalarımıza şifa, dertlere deva, borçlara edalar nasip eyle. Buralara geldik ziyareti, yaptık ziyaretlerimizi kabul eyle. Kusurlarımızı affeyle. Ya Rabbi çok çok dualar alarak gitmekle bizlere nasip eyle. Tekrar gelmek nasip eyle. Gelmek isteyenlere gelme imkanı ihsan eyle. Burada gelen kullarının ne hayır muratları varsa ihsan eyle. Şerlerden muhafaza eyle. Evlatlarımızı hayır eyle. Namaz niyaz eyle. Alnı secde eyle. Kur'an'ı zikir eyle Ya Rabbi. Türkiye'yi Ya Rabbi sen İslam'a çevir Ya Rabbi. En güzel hale çevir Ya Rabbi. Ya Rabbi ya bütün okullarda Besmele, Hamdele, Salve ile beraber İmam Maturidi'nin ve İmam Azam Ebu Hanife'mizin görüşleri, diğer mezhep görüşlerimize göre kitapları okumalarını nasip eyle Ya Rabbi. Yolunu aç Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Son nefese cümlemize iman-ı kamil, hüsnü şehadet nasip eyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir cümle sünneti senihe malik ve salisi vallahi ve sirri semecullah'a malik eyle.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى.